Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'dan önemli açıklamalar geldi. Mustafa Necmi İlhan, kurallara uyarsak vakalar bir hafta içinde azalır dedi ve ayrıntıları da aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor İlhan, bütün hekimlerin, bilim insanlarının en az sayıda vatandaşın enfekte olmasını arzu ettiğini ve bunun için canla başla çalıştığını söyleyerek kurallara uyarsak hemen yarından itibaren düşebileceğini söylemek mümkün. Bugün herkes fiziksel mesafe, maske, hijyen kurallarına uysun, kapalı ortamların havalandırılmasını yapsın. Bir hafta içerisinde vaka sayılarında azalma hemen karşımıza çıkabilir. Yerinde karar döneminde bir ayı tamamlanıyor. Yeni dönem, yeni normalleşme, toplum çok sıkıldı. Ekonomik zorluklar yaşayan esnafımız oldu ama bu sürece artık hepimizin alışması gerekiyor. Bu acemilik döneminde toplumun atması, böyle yaşamayı artık alışması gerekiyor ki vaka sayılarımızdaki tırmanış azalsın, süreç daha aşağıya doğru yol alsın ifadesini kullandı Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan. Ve bir diğer açıklamasında ise Profesör Doktor Necmi İlhan, bunların hepsinin değerlendirmesi yapılırken topyekün ülke bazında bir değerlendirme yapılacağı gibi iller bazında da bir değerlendirme söz konusu olabileceğini belirtti. Yani biliyorsunuz ki zaten kabine toplantısında kararlar çıkmıştı, yeni yasakların kararları ve bununla alakalı da kararların alındığını belirtti Profesör Doktor İlhan. Yani bir ilimiz, bir beldemiz ya da bir ilçemizde diyelim ki vakalar çok yoğun, o ilçeden, o beldeden merkeze geliş gidiş veya merkezden dışarıya gidiş çıkışla ilgili bir karar çıkabilir dedi. Tabii ki bunu valilik belirliyor açıklamasında. Tabii ki bunun arasına koydu. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.